Evet Tülin Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün buzağlı ve çeşitli yavrularla gelmişsiniz buraya. Evet. Çok tatlı hepsi ama bu buzağıya ben bittim gittim diyorum. Ha, ben bununla bütünleştim. Tülin Hanım hoş geldiniz. Bugün neler yapıyoruz?
Hoş bulduk. Bugün şiş ve tığ kullanmadan örgü örülebilen, böyle ilmekleri hazır olan küçük ilmekli ve büyük ilmekli iplikle e, oyuncak yapımında neler gerekiyor bize? Hangi bilgiler gerekli? E, doku bilgisi, işte arttırmalar, eksiltmeler, neler gerekiyorsa biz bugün hepsini vermeye çalışacağız ki hanımlar kendi hayal güçlerini ve el yeteneklerini biraz birleştirerek böyle oyuncaklar yapabilsinler.
Ya bunun tatlılığı, Erkan bunun tatlılığı. Bu nasıl bir şey? Hepsi çok güzel de şu ahtapota bayıldım mesela. Timsah var, ahtapot var. Ee, şu tabureler çok seviyorum mesela.
Evet, evet.
Ee, şunları çocuklar için düşünüp yapabilirsiniz. Bakın şöyle oturuyorlar, bunlara böyle tutunuyorlar. Süper güzel.
Şimdi biz,
Dünyada da çok e, yapılıyor bu tabureler.
evet,
Ee, çok da trend bir şey.
evet. Şimdi e, son zamanlarda bu buzağı gerçekten oldukça trend.
Hanımlar, Alize'nin çok özel iplikleriyle örgü keyfine ve vitrinlerle yarışmaya tüm hızımızla devam ediyoruz. Baharlık örgülerde de Alize her zaman örgü sevenlerin ilk tercihi. Şık ve kaliteli örgüler için Alize'de seçenekler o kadar çok ki. Mesela pamuklu sevenler için Alize Cotton Gold. Alize Cotton Gold'un önemli bir üstünlüğü temas yüzeyinin pamuklu olmasıdır. Bu nedenle oyuncak yapımında ve mevsimlik örgülerde özellikle tavsiye ediyorum. İster düz ister desenli renklerinden tercih edebilirsiniz. Ayrıca bir Alize klasiği olan Alize Diva, parlak ve ipeksi bir yapıya sahip. Alize Diva, tanışanların vazgeçemediği çok özel bir iplik. Düz, desenli ya da ombre renk seçenekleriyle Alize Diva her mevsim için ilk tercihlerden. Hanımlar, farklı ve özel örgüler için Alize örmeye değer.
Ee, biz de madem bugün konu buzağı üzerine ilerleyeceğiz, hani oyuncak yapımını göstereceğiz. Ee, böyle paspas yapımını daha önce göstermiştik. Küçük, çok meşhur, çok meşhur.
Ha, bu çok meşhur o zaman bu buzağı. Bakayım. Bu e, kalın ilmekli mi?
Küçük ilmekli iplikle, ee, o da küçük ilmekli iplikle ama burada bir buzağı var, o da büyük ilmekli iplikle.
Bu? Şu da büyük ilmekliyle.
İkisiyle de yapabileceğiz. Hani ben bugün madem konumuz buzağı, e, paspas yapımını zaten gösterdik. Hani çizimi yapılıyor ve iplikler geçiriliyor. Bunun videoları da var. Ama e, belki hanımlar e, oyuncakla birlikte çocuk odalarına böyle e, paspasını da yaparlar diye bunu getirdim. Hani bir resim alabilirlerse bunu kaydırmaza çizerek çalışabilirler. Şöyle gösterebilirsek.
Evet, yani ben papyonun kıskanmayacağını bilsem bu buzağdan hemen yapacağım. Öğrenmek istiyorum. Buzağı öğrenmek istiyorum.
Tamam, şimdi buzağı öğrenelim. Ee, şöyle resim alabilirlerse ben bir süre tutsam Bunu çok isteyecekler çünkü.
Bu da çok güzelmiş. Evet.
Böyle çizebilirler karşıdan zaten.
Çok güzel olmuş, çok güzel.
Tamamdır.
Yatağın şöyle şeyini atıveriyorsunuz bunu.
<laughs> Evet.
Ee, bu paspaslar çok güzel oluyor. Bir de paspasla ilgili ben kullandığım için şu bilgiyi vermek istiyorum. Ee, Tülin Hanım bana çok teşekkür ediyorum. Hediye yapmış bir tane. Sağ olsun, var olsun. O kadar güzel, hem ayağa dokunuşu güzel. E, banyolarda çok sık yıkanıyor biliyorsunuz. Sık sık yıkıyorum ve hiçbir şey olmuyor. Yani bana güveniyorsanız doğruyu söylüyorum.
Şunu da söylemek isterim. Mesela e, penguen yaptık oyuncak. Halısında pengueni yapabiliriz. E, yani başka uğur böceği yaptık. Halısında uğur böceğini çalışabiliriz.
Evet, hadi bakalım buyurun.
Gösterelim şimdi.
Uğur böceği de çok güzel. Ee, şu penguen mi şu?
Penguen.
Penguen var, ayıcıklar var.
Yani
Ay ahtapot çok güzel. Ay bayıldım bayıldım. <laughs> Yılan seviyor bunlar, yılan. O, onun bir manası oluyor galiba değil mi? Ne oluyor yılan, güç mü? Uğuruymuş. Hmm, güzel.
hepsi paspaslara da uyarlanabilir. Yani onu göstermek istedik.
Evet.
Şimdi buzağıdan başlıyoruz. Şimdi buzağı yapabilmek için kalın ilmekli iplik kullanabiliriz. İstersek ince ilmekli, yani küçük ilmekli iplik kullanabiliriz. İkisiyle de buzağı oluyor. Şimdi e, kalın ilmekliden yaparsak beş yumak gerekiyor. Mesela beyaz yaptık biz. beş yumak gerekiyor. E, yarım yumak bir siyah gerekiyor. Yarım yumak bir gri gerekiyor. E, biraz pembe gerekiyor. İnce ilmekli yaparsak üç yumak e, ince küçük ilmekli iplik gerekiyor. Küçük ilmekliyle yaparsak. Şimdi ikisinde de doku farklı. Bu çok önemli. E, ikisinde de ayrı doku göstereceğiz. Ben hemen şimdi dokuyu göstereyim. Tabii burada e, ben bu ipliği kullanarak nasıl oyuncak yapılabilir, neler gerekiyor, hangi bilgiler, asıl onun üzerinde durmak istiyorum ki hanımlar her şey yapabilsin. Çünkü e, burada sonuçta bütün şeyi gösteremeyiz. Hani arttırmalar, eksiltmeler, hepsinin burada e, bilgileri hazır, resim alabilirler, hazırlayabilirlerse bunları vereceğim. Şimdi kalın ilmekli ipliğimizle oyuncak yapabilmek için bizim bir kere bu oyuncaklar için, hepsi için söylüyorum, e, yuvarlak bilgisine ihtiyacımız var. Yani yuvarlağı nasıl yapıyoruz biz, nasıl örüyoruz?
Evet.
Kalın da doku şöyle. Şimdi zincir, hani hep şeyi düşünelim, tığ işi mantığını düşünelim. Zincir çekerek başlarız bir yuvarlağa. Biz de zincir çekiyoruz. Aynı şeyi şiş ve tığ kullanmadan yapıyoruz. Böyle mesela üç tane zincir çektim. Ayak başlıyorum diyelim. Dört tane zincir çektim. Çünkü buzağının ayağı e, dört zincirle başlanıyor. Çektim. Şimdi bunu bir yuvarlak yapıyorum. Ayaktan başlıyorum diyelim. Böyle bağlıyorum. Zincir çektim ve bağlıyorum. Şimdi kalın iplikte, kalın e, büyük ilmekte Sık iğne mantığı. Hani tığının başına ipliği dolamadan sık iğne yapıyoruz. Bunu e, hayal ederek e, yapalım. Bu benim kapatma ilmeğim. Bunu hiç e, sayıya katmıyorum. Bu duruyor hep. Yumaktan gelen ilmeği alıyorum. Şimdi burada ilmekleri yatırdık tabii. Şöyle şunları göstereyim. Zincir çektik. Bu yatan ilmeğin ikisini birden, bir tanesini değil, ikisini birden şöyle alıyorum. Ama bu kapatacağım ilmeğin hemen dibinden başlıyorum. Yumaktan gelen ilmeği içinden geçiriyorum. Dört tane zincir çektim. İki tane aynı yerden geçiriyorum. Geçirdim. Yan tarafa geçtim. Yine böyle iki ilmeği aynı, aynı tığ mantığı, aynı.
Yani tığdaki gibi arttırma yapa yaparak gidiyoruz. Bu yumaktan gelen e, şeyini, bu örgüyü yaparken hep aklınızda tutun. Yumaktan gelen.
Şimdi evet e, şeyi amigurumi yapan arkadaşlar mantığı o kadar iyi kuracaklardı ki şimdi eşleştirmeyi çok iyi yapacaklar.
Yumaktan gelen çok önemli.
Onlar zaten biliyorlar bu arttırmaları falan.
Evet, bununla çok şeyler yapıyorlar zaten, görüyorum.
Burada evet yapıyorlar sadece e, dokuyu.
Evet.
Hani burada bizim bu ilmekli iplikle şiş ve tığ kullanmadan nasıl doku yapıyoruz? Bunu görmeleri gerekiyor. Şimdi buradan da yine çift çıkarıyorum iki tane. Yani tığı da aynı yere iki tane batarız. Biz de ilmekte iki, dört, pardon bu kapatma ilmeğim iki, dört, altı ve sekiz. sekize ulaştık. Şimdi e, ilmekleri birbirinin üzerinden kapatıyoruz. Hani e, tığı geçiriyorum, ipliği alıyorum ve ikisini birlikte alıyorum. Mantık bu. Böyle ilmekleri birbirinin üzerinden geçirerek kapatıyorum. Bu büyük ilmekliyle yapmak istersek. Böyle birbirinin üzerinden
Bir sonraki sıraya da geçin Tülin Hanım. Evet, orası önemli.
geçirerek kapattım. Şimdi burada bu kapattığım ilmeği bırakıyorum. Yine yumaktan gelen ilmeğe dönüyorum. Yumaktan gelen ilmeği alıyorum. Tabii buraya hemen işaret koymak gerekiyor. Şöyle bir işaret takıyoruz.
Heh.
Bu önemli. Bunu geçmeyeceğiz. Bunu şapkada da soruyorlar bana. İşte benimki volanlandı. Burayı geçtiğimiz için volanlanıyor. Burayı geçmemeliyiz. E, yumaktan gelen ilmeği alıyorum. Şimdi yine çift çift geçirdim. Bir tek bir çift geçiriyorum. İlmeğimi alıyorum. İkisini birlikte tutarak bir tane çift geçiriyorum. Bir tane yanından tek geçiriyorum. Şöyle. Şuraya batıyorum. Şöyle çok iyi göstereyim. İkisinin ikisini birden alıyorum. Tek yaptım. İki tane yaptım. Şu anda buzağının ayağını yapıyorum aslında.
Evet.
Ayağını başladım. Ee, evet böyle çift yaptım. Tek yaptım. Yine çift yaptım. İki tane geçiriyorum. Çift tek, çift tek böyle sıramı tamamlıyorum. Tek, yani el alış...
Zaten o yuvarlağı kurduktan sonra çok güzel geliyor.
Aynen. Aynen. Ee, zaten el alıştıktan sonra o kadar hızlı ve kolay yapılıyor ki. Şimdi en önemli püf noktası.
Şimdi heh,
Bu kapattığım ilmeği atlamamalıyız. Kapattığım ilmeğin dibine de batmalıyım. Yoksa kasar. Buradan da çıkarıyorum. Ne gerekiyorsa. Buraya çift yaptım. Burada tek çıkartmam gerekiyor. Tek çıkardım.
Şimdi yine kapattığım ilmeği bırakıyorum. Şey, yumaktan gelen ilmekleri bırakıyorum. Çünkü sıram tamamlandı. E, kapatma ilmeğimi alarak hep kapatıyorum. Bu. Böyle kapatıyorum. Bu kapata kapata ilerliyorum. Ayağı yapıyorum. Böyle ayağın alt bölümünü. Şimdi aslında e, bu bana bir ayak yapımı değil. Şimdi burada mantığı anlamak çok önemli. Bir başın da başlangıcı, bir kuyruğun da başlangıcı, bir e, bedenin de başlangıcı.
Evet.
Hani alttan başlarsak mesela şöyle, şöyle bir beden yapıyoruz.
Evet.
Böyle bir beden başladık. Bir kardan adam <laughs> yapacağız diyelim. Yani bir yuvarlağın alttan e, başlama mantığı bu. Sadece buzağı olarak bakmayalım olaya. Yani e, mantık olarak, örme mantığı olarak bakarsak daha iyi anlarız. Böyle şimdi iki tek bir çift. Hani iki tane tek tek geçireceğim. Yine çift, iki tane tek tek çift çift. Böyle ilerliyoruz. Şimdi e, buzağı da şu var. Şöyle bir e, iz, ayak. Hani bu yapılsa da olur, yapılmasa da olur ama şöyle bir şey e, yaptık. Bunun için tabii tek taraftan geçiriyoruz. Böyle bir iz yapmak istersek. Buradan şimdi bir tane çift geçiriyorum aynı yerden ama tek katından geçiriyorum. Şu izi yapabilmek için. Yine yanından geçiriyorum. Tek. Yine çift geçiriyorum. Bu anlaşıldı zannediyorum. İki tek, pardon tek geçiriyorum. İki tek, bir çift. Şimdi sayıları vereceğiz. Çünkü bu sayıları e, biz bütün bir oyuncağı burada yapabilmemiz mümkün değil. Hani her sıranın sayısını verebilmek için bunları çekebilirlerse e, daha rahat olur. Şimdi burada biz kalın ilmekli, büyük ilmekli e, iplikle dokuyu anladık zannediyorum. Derya Hanım, değil mi?
Evet, evet.
Anladık. Doku bu.
Gayet güzel, gayet güzel.
Doku bu. Şimdi e, biz küçük ilmekliye geçelim. Şimdi küçük ilmekli de doku nasıl? Hemen onu göstereyim. Küçük ilmekli de doku biraz farklı. Çünkü ipliğimiz ince ve küçük ilmekli olduğu için burada biraz kalınlaştırma gerekiyor. Gene zincir çekiyoruz. Mantık aynı. Burada.
Tülin Hanım, biraz şunları ileri itebilir misiniz?
Tamam.
Çok renk üst üste biniyor yakında.
Tamam, itebilirim.
Evet, tamam.
Şimdi yine zincir çektim.
Evet.
Üç tane çektim diyelim. Şimdi dört tane de olabilir. Dört çektim diyelim. Şimdi ayaktayız. Hadi ay- ayaktan devam edelim. Ee, bağlıyorum. Yuvarlak yapıyorum. Aynı biraz önce yaptığım gibi. Şimdi tığ işindeki şeyi düşünelim. Ee, yalancı sık iğneyi. Yalancı sık iğnede biz ne yaparız? Tığının başına iplik dolarız.
Evet. Hmm, güzel.
Şimdi kalın e, ilmekli de sık iğne yaptık. Tığının başına ilmek dolamadık. Çünkü gerek yok, ipliğimiz zaten kalın. Ama e, ince iplikte, ince ilmekli de ipliğimiz ince. Burada tığının başına ilmek dolar gibi ipliği biraz kalınlaştırıyoruz dokuyu.
Görelim.
Bunun için ne yapıyoruz? Bağladım. Yine bu benim ilmeğim, öreceğim ilmek. Şimdi yumaktan gelen ilmeği yine ikisini bir çift tutarak geliyorum. İlmeği arkadan geçiriyorum. Yukarı çekiyorum. Şimdi Tığı batırdık, ilmeği aldık hayal edelim. İkisini birlikte tutalım. Hani tığının başına tekrar dolayarak ikisini birlikte alırız. İşte bu tığının başına dolayacağımız iplik. Bunu ama tığsız yapıyorum. Alıyorum, ikisinin içinden geçiriyorum. Bu. Bu yalancı sık iğne. İlmekli iplikte. Şimdi aynı yerden, aynı delikten bir tane daha çıkarıyorum. İkisini birlikte tutuyorum. Şimdi bu iplikle ikisini birlikte tutuyorum. Yumaktan gelen ilmeği ikisinin içinden geçiriyorum. Örerek kapatıyorum. Yani yalancı sık iğne yapıyorum. Geliyorum şimdi yanındaki yere gene çift geçireceğim. Bir tane geçirdim. Bir tane daha geçirdim aynı yerden. Pardon, pardon. Kapatarak gidiyorduk bunu. Bir tane geçirdim. Şimdi ikisini birlikte tutuyorum. Yumaktan geleni ikisinin içinden geçiriyorum. Böyle anlaşıldı zannediyorum.
Evet, evet.
Geçiriyorum ilmeğimi. Şimdi tığı batırdık farz edelim. İlmeği aldık. Tığ, tığının başında da bir tane var. E, ikisini birlikte tutuyoruz. Bunun ikisinin içinden ne yapıyoruz tığda? İpi geliyoruz, içinden geçiriyoruz. E burada bizim ilmeğimiz hazır. İkisinin içinden geçiriyoruz. Mantık aynı. Hiçbir fark yok. Sadece şişim yok ve tığım yok.
Çok güzel. Kim hangisinden isterse onunla yapar.
Aynen, aynen.
Bu bir e, tercih meselesi.
Şimdi e,
Bir şu şunu çok beğendim. Bir, bir şuna bir soru gireceğim araya. <laughs> E, bundan da çok değişik e, aslan, kaplan, panter, leopar.
evet, evet. Onlar da çok özel, özel tasarımlar, özel e, renklenmeler, hayvan desenleri. Hı hı.
Ay bunlarla şey olmaz mı? Hani çocukların okul gösterileri için kıyafet falan yapılıyor.
Her şey, her şey, her şey olur.
Mesela bir aslan kıyafeti yapacaksınız, bir şey yapacaksınız, leopar yapacaksınız.
Her şey olur. Onlar artık evet, evet.
Ee, hani o, okul gösterilerinde falan oluyor. Bu bir, ben ilk defa gördüm bunu, süpermiş.
Üst düzey renklenmeler. Evet.
Çok güzelmiş. Yani şeyi çok iyi. Tasarımı çok iyi.
Çok, evet, üst düzey.
Evet.
Şimdi e, böyle yaptık. Aynı, büyüyoruz. İşte e, buzağımızın ayaklarını şimdi örüyoruz diyelim.
Ya yerim ben onun ayaklarını, yerim ben.
<laughs> Şimdi biraz aslında hayal gücümüzü kullanacağız. Biraz yeteneğimizi. Yani ne yapmalıyım? Bunların hiçbirisi aslında sayılar verilerek yaptırılmadı. Yani e, bunlar böyle resme bakarak ne yapmalıyım? İşte döne döne uzamalıyım. Burada ne yapmalıyım? Açılmalıyım. Şimdi arttırmayı göstereyim ben. Nasıl arttıracağız? Ee, mesela şöyle şurada gösterebilirim. Hani arttırma nasıl olacak?
Evet.
Aynı yere iki kere batacağız.
Tamam.
Şöyle aynı yere ilmeği yukarı çekiyorum. İkisini birlikte alıyorum, örüyorum. İkisini birlikte alıp yukarı çekiyorum. Yine yumaktan geleni aynı yerden geçiriyorum. Şimdi ama aynı yerden. Neden? Arttırıyorum çünkü. Arttırma bu şekilde oluyor. Böyle arttırıyorum. Ee, diyelim ki ara ara arttıracağız. Yine normal tek tek örüyorum. Tek tek geçirerek örüyorum araları. Burada önemli olan sadece dokuyu anlamak. Ee, sonra Arttırmalar zaten artık şekle göre, biraz da şekle göre değişecek.
Gençlerle, çocuklarla e, çok güzel şeyler yapılabilir.
Evet.
Bir şunu da göstermek istiyorum Tülin Hanım.
Tabii buyurun.
Bu da çok güzel.
O da böyle bir puf gibi bir şey, eğlenceli.
Çocuklara e, oyun oynamak için şu, yani böyle bir puf gibi.
Hı hı.
Bunun da çok güzel bir şeysi olmuş. Bakın.
Şimdi
Bayıldım şuna. Evet. Yani mesela çocuk yerde, şunu göstereceğim Erkan ya. Yerde şu şekilde mesela e, çocuk bununla oynayabilir ya da bir şey yapıyorsunuz. Ay ben bundan kendime yapayım böyle dizlerini <laughs> koymak yerine. Süper güzel bir şey. Hani dizlik gibi de bu. Çocuklar burada türlü çeşit oyunlar e, oynayabilirler.
büyütülebilir, daha büyük olabilir.
Bayıldım. Ya bunun da aklı çok iyi. Yastığı var. Buyurun.
Onun örgüsü mesela bu büyük ilmekli de gösterdiğim örgü. İlmekleri geçir, kapat, kapat, dön. Geçir, kapat, kapat, dön. Bu.
Süper güzel. Evet Tülin Hanım, siz buyurun.
Şimdi e, ayak hemen şöyle bir e, kağıdımızı gösterelim. Şimdi buradaki e, sayılarımız böyle. Bunların tabii ki resim alınması gerekiyor. Bunların burada anlatılması mümkün değil, bu sayıların her sıra artışının burada gösterilmesi televizyonda. Ama yayınlıyoruz.
Evet, zaten bunları yayınlayacaksınız. Evet.
Şimdi bu e, böyle ayak, arka ayak falan. Şöyle kafa,
Siz bize şeyleri söyleyin. Dört tane ayak örüyoruz.
hepsini söyleyeceğim. Hemen şöyle
Gövdeden bahsedelim sonra.
onları da söyleyeceğim. Yalnız sosyal medyası olmayan ve ulaşamayan hanımlar buradan resim çekiyorlar ya.
Tamam, o buyursunlar biliyorum.
Hemen şöyle alalım.
Evet.
Şunu da veri koyayım şöyle. Böyle bir beş tane sayfamız var. Bunu da alıyorlar zannediyorum. Şöyle şunu da koyayım. Çünkü bunları mümkün değil biz anlatamayız. Biz gerekli olan bilgiyi verelim. Hı. Bir de bu. Amigurumi yapan arkadaşlar çok iyi anlayacaklar zaten. Tamamdır, teşekkür ederiz. Şimdi e, dört tane ayağımızı ördük. İşte burada yazılan sayılara göre genişlettik. Burada arada üç zincir çekerek ayağımızı taktık. sekiz zincir çekerek öbür ayağımızı taktık. Şimdi dört ayağımız bu.
Oturttuk. Evet.
Oturttuk. Sonra biraz önce gösterdiğim doku ile başladık örmeye.
Ha.
Böyle örüyoruz. Yani e, mantı, mantığını aynen kendimiz kuruyoruz aslında mantığını.
Mantığını kavramak lazım.
Böyle döne döne örüyoruz.
Aslında bir şey söyleyeceğim. Bu Tülin Hanım o kadar güzel bir şey dedi ki mantığını anlayarak üç sayı fazla, iki sayı eksik hiç fark etmez.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Onu zaten göreceksiniz tığ işi yapanlar. Bakın ben de şimdi şu mantığı anladım.
Şimdi böyle ilerledim.
Süper güzel.
Şimdi böyle buzağının resmine bakıyorum diyelim veya ne yapmak istiyorsam, hangi oyuncağı yapmak istiyorsam. Şimdi bunun mantığı ne burada?
Bu siyahlar sonradan mı yapıldı?
Düz. Siyahlar sonradan düz örgüyle böyle e, yapıldı.
Yapıldı, tamam.
Çift çift alınır, tek tek alınır, arttırılır.
Tamam. Üstüne sonradan aplike edildi.
Sonradan dikildi. Şimdi üst bölümü böyle düz. Şimdi burayı gösterdiğim yer. Yani burada nasıl düşünmeliyim?
Düz gidilmiş. Burada düz örülmüş. Şimdi burada ne yapmalıyım? Düz örerek gidersem olur mu? Bu olmaz. Burada bir eksiltmeler yapmalıyım. Şimdi eksiltmeyi nasıl yapacağız? Ben onu göstereyim.
Heh, eksiltme önemli. Buyurun.
Şimdi şuradan hemen eksiltmeyi göstereyim. Mesela bu bir kafa. Eksiltmede şöyle yapıyorum. İlmeği buradan geçiriyorum. Aynı ilmeği yanından da geçiriyorum. Şimdi ne yaptım? İki yerden tek ilmek geçirdim ve örmeme devam ediyorum. Aynı dokuyu örmeye devam ediyorum. Şimdi ilmeğim azalmış oldu burada. Verdiğimiz bu sayılara göre ilmekler nerede azaltılması gerekiyorsa böyle azaltılır. İlmeği çıkardım, yanındakine de geçirdim. İkisini birlikte aldım, kastım. Yani böyle kasarak e, eksiltmeyi gösterdim. E, kapatma zaten hep ilmeği birbirinin üzerinden geçirerek kapatma. Bunu çok iyi biliyoruz. Mesela bu, bu baş böyle e, üç taneden başlayarak başın sayılarına göre başı büyütüyoruz. Burada arttırmalarımız var. Beş tane de bir çift, beş tane de bir çift.
Yani e, buzağı için beyaz yapacaksınız.
Evet, tabii beyaz, evet.
Tülin Hanım farklı bir renkte gösteriyor.
Şimdi ekranda beyaz e, parlıyor, o yüzden e, böyle arttırdık diyelim. Sayıyı, hangi sayıya e, gelmemiz gerekiyorsa kağıtta yazan geldik. Burada dört sıra falan düz gidiyoruz. Çünkü düz gitmek gerekiyor başta. Yani hep arttırma olmaz. Hep mantığımızı kullanarak. Sonra e, burada biraz daha açılmamız gerekiyor baş için. Beş tane tek bir çift, beş tek bir çift. Sonra diğer sırada altı tek bir çift, altı tek bir çift. Böyle açıldık. E, şimdi kasmayı gösterdim. Tabii ki başın kapanması gerekiyor. Yani şu. Şimdi başın bitmiş hali bu. Böyle kapanmamız gerekiyor tabii. Aynı verdiğimiz sayılarda, bu resim çektikleri sayılarda çift çift alarak, biraz önce gösterdiğim gibi eksiltmeyi gösterdim. Böyle başı kapatıyoruz.
Yani dolduğu zaman çok güzel oluyor formu.
Dolduk. Hı. Şimdi bedende de ne yapalım?
Bakalım. Ay yerim ben onu.
Burada da tabii eksiliyoruz. Aynı verdiğimiz bu sayılara göre. Burada da eksiltmelerimizi böyle ama hep dengeli dengeli, yani e, böyle dağılımımız iyi olmalı. Hani buradaki sayıları yapmak hiç şart değil. Hiç bu kağıttaki sayıları yapmak şart değil. Herkes kafasına göre e, bunu çok güzel böyle e, kapatabilir. Yani üç tane de bir çift alır, üç tane de bir çift alır. Bir sıra düz gider, bir daha e, çift alır. Bakar olmadı, çok kolay ipi geri çekip sökebilir. Bir deneme daha yapabilir. Yani herkes burada kendi yeteneğini biraz konuşturmalı. Şimdi bu bitti. Ne yapıyoruz? Başı alıyoruz.
Burada bir el alışkanlığı olduktan sonra şıkır şıkır gidiyor yani.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok güzel.
Şimdi baş bitti. Baş buraya monte ediliyor, dikilebilir.
Tamam.
Normal e, dikilebilir.
Evet.
Bu başı dikebiliriz. E, şimdi bu anlaşıldı zannediyorum.
Evet.
Yani e, baş, mesela kuyruk yapıyoruz.
Evet, evet. Ee, başa şeyi de sonradan, bu ağzı da sonradan yapıp oturtuyoruz değil mi?
Şimdi ağzı da sonradan yapıyoruz. Onu da hemen göstereyim. Şöyle, o kadar çok tabii aşama var ama e, yani şimdi şöyle mesela Böyle örüyoruz. Ee, onu hemen gösterebilirim aslında. Şöyle gösterebilirim. Şimdi böyle düz örgü örüyoruz. Düz örgü örüyoruz. E, sayıları hep biliniyor. E, verdik.
Yani sonradan dikiyoruz oraya, onu söylemek istedim.
Sonradan dikiyoruz tabii. Şimdi böyle ördük. Buradan e, dönüyoruz. Böyle dönüyoruz karşısına. Karşısından da ilmek çıkarıyoruz. Böyle karşısından da ilmek çıkararak sonra döne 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 örüyoruz. Çünkü e, karşısından da ilmek çıkarıyoruz. Yani şurayı yapmış oluyoruz, şurayı. Veya dikilir, düz örülür, hepsi yapılır. Kim nasıl yapmak istiyorsa bunu öre öre dönüyoruz. Sonra bunu ağza monte ediyoruz. İşte biraz şuradan kırmızı renk geçiriyoruz.
Ha, orayı öyle katlamışsınız.
Yani hı, aynen.
Bir onu gösterin Tülin Hanım, o önemli. Şurayı ağzı böyle oturtup, ha, şu şuraya da oturtuyoruz.
Ağzım şuradaki olduğu gibi. Hı hı. Şöyle. Evet.
İçini dolduruyoruz tabii.
Öyle yapıyoruz.
Ha, oraya bir kırmızı bir şey koymuşsunuz şöyle.
Evet. Mesela bu üzerinde yaptıklarımız aynı üç ilmeği e, bağlayarak düz örgü örüyoruz.
Aslında ana şemayı yaptıktan sonra bunlar süslemeleri.
Evet.
Buraya mavi boncuk takın.
Evet.
E, ama buzağı <laughs> efsane güzel.
Evet. Bunların hepsinin e, biz e, paylaşımını sayfamızda yaparız. Videolarda var.
Kendimi Heidi filminde gibi <laughs> hissettim.
Evet. Şimdi mesela şu büyük ilmekli olan kalın.
Evet.
E, bu da aynı. Bütün sayılar aynı. Büyük ilmekli ve küçük ilmekli de sayılar aynı. Yani verdiğimiz sayılar aynı.
Evet.
Böyle.
Bakayım ona, ona da.
Böyle büyük ilmekli.
İster büyük ilmekle yapın.
Neden sayılar aynı? Çünkü doku farklı. İki dokuyu da gösterdim.
Ee, Müge, hiç soru var mı seyircilerimizden ee, acaba?
Böyle. Ee, bu da büyük ilmekli. Şimdi ben şunu göstermek istiyorum. Şimdi burada önemli olan hep
Ha, buzağın altını merak ediyorlarmış. Ben e, karın kısmını buradan nereden dikiyor muyuz bunu?
buzağın altı. Dikiyoruz. Yok, şu, onların şimdi şeyi var. E, bu tarifte burada da eksilerek. Tabii ki altı, aksı, buradan ipi takarak alt bölümünü öreceğiz.
Şurayı eksiltiyoruz. Evet. Tamam.
Öre öre bu altı e, kapatacağız. Hep eksilte eksilte sayılara göre çift çift alacağız.
Yani bir şey söyleyeceğim. Şuraya takacağız altı.
Tabii ipliği evet öre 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 eksileceğiz.
Ondan sonra eksile eksile göbeği yapacağız.
Göbeğini yapacağız ve bitireceğiz.
Nereden dolduruyoruz sonra bunu?
İşte açık olan bir yerden e, hani şeyi dol kafayı takmadan takmadan evet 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 e, o şekilde yapıyoruz.
Ha, kafayı takmadan dolduruyoruz. Bacakları zaten doldurup ilerliyoruz. Do
E, mesela şu hani e, o kadar inek pardon işte inek buzağı neyse e, hani çok teferruatlı ama şöyle basit bir şey yapmak isteyenler.
ha, havaya kaldırmayın e, Tülin Hanım çok.
Ay pardon, heh, tamam.
Pardon.
Şöyle basit e, basit bir oyuncak yapmak isteyenler, basit bir küçük bir ayı.
Pardon Erkan'cığım. Çok güzel.
Mantık aynı. Böyle örülüyor. Böyle bedeni örülüyor. Mesela böyle bedeni örülüyor. Aynı biraz önce başladığım gibi beden örüldü diyelim. Sonra kollar.
Tülin Hanım hiç video var değil mi bunlarla ilgili?
E, video onlarla ilgili yok.
Ee, şu buzağı belki yaparsınız. Çok güzel olmuş.
Böyle kolları gene döne döne, kollar takılıyor. Ayaklar takılıyor, baş örülüyor. Yani burada mantık anlaşıldı. Kuyruklar böyle yapılıyor.
Harika. Çok teşekkür ediyorum Tülin Hanım.
Biz teşekkür ederiz.
Erkan gel.
Ayaklarımı da gör yalnız.